Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Herkes eline gelen yaptı Allah için. Buna şükür. İyi kötü başımızı sokacak bir yerimiz oldu. Alabilsek ne mutlu bize.
Biz her zaman Türk milleti olarak yani böyle yani birlik beraberlik olduğu müddetçe kimse açıkta kalmaz.
Evet, bizim onların şey olması yani. İşin gerçeği.
Yani bir şeyiniz varsa hemen tedarik edebiliriz yani. O imkanlarımız da var.
Ya ona oldu mu sıkıntı yok. Buna şükür. En azından şu anda kapımız koyacak yerimiz oldu. İşin gerçeği. Yani sizden de, muhtarımızdan da, çevrede eş komşular da çok faydası oluyor.
Sağ olsun.
Allah razı olsun.
Özlem Hanım'ın gerçekten çok büyük desteği oldu.
Gerçek Özlem Hanım çok. Binanın sallanmasıyla kalkmam bir oldu. O anda zaten evin yanında, zobanın yanında torunlarım yatıyordu. Bize kalmıştı. O şeyde bir bağırdım. Bir elimle zobayı tutmamla, bir elimle torunları kucağıma alıp dışarı çıkmam. Zorla kendimizi merdivenlerde aşağı attık. Dışarı attık. Ondan sonra onlar sağlam aldığımızda çevremizde, eşimizde binalar, çöken binalar oldu. O binada bir arkadaşımızı kurtardık. Ondan sonra ailemi bir sağlam yer aldım. Bir çadır gibi bir yer yaptık. Taze çadır gibi şey gibi. Ama üç katı çökmüştü. Kirişle duvarın arasına sıkışmıştı. O anda o şeyde soğukkanlığında evde makas vardı. Makası almamla gidip demirle kesince el birliğiyle komşular birlikte el birliğiyle abi çıkarttık oradan ama hanımın çocuğuna yardımcı olamadık işin gerçeği. Bizim evde 6 kişilik. Ben eşim,
6 kişi.
6, 7, 7.
kızım, kızım, damadım, kızım, iki torunum vardı.
Damat da var.
Yani.
Enkaz altından şu anda yakınlarımızda herhangi bir şey yok. Ama işte çevremizde, eşimizde, dostumun damat tarafında da kaybımız çoktu yani. Akrabada çok.
Tabii Karabük'e geldiniz, yerleştiniz.
Karabük'e geldik, yerleştik. Burada muhtarımız olsun, Mehmet abi olsun. Eline gelen eş, dost, komşular eline gelen yaptılar Allah için. Bize her türlü imkanı başımızı sokacak bir yer koydular. İş imkanı sağladılar. İlk depremde hasar almadı. İkinci depremde duvarlar, balkon altları hep çatlakla, büyük çatlakla başladı yani.
Ben çocuklar çıkarttığımda bir panik falan etmedim. İlk deprem bittikten sonra ben dışarı çocuklar çıkarttım. Ama babam gelin evi hasarı görmüş. Gittim babam gibi inşaatta çıkarttım. Evde yani. İnşaatta kendi evimden ikinci kata çıkarttım. Bizim babam gelin evi 3 katlıdır. Yani iki kat bir teras kattır. Ambar olduğu için, yeri yüksek olduğu için balkon yere inmişti. Yani yattığı için ben de mutfağın balkonundan bu da aşağı kalmıştı. Balkonun kapısını itekledim. Ben bunları oradan çıkarttım. Merdivene doğru gidiyorlardı. O arada zaten çökmüştü.
Siz içeriye girdiğinde nasıl bir durumdalardı?
Çok panik durumlardı.
Ben yanında vardım, bayağı bir korkmuşlardı yani. Çocukların ister istemez yani hepimiz psikolojikmen sarsılmış durumdayız. Yani daha kendimize gelmiş değiliz yani. Ben de panik yaptım. Çocuklar kalınca birdenbire çocuklar da korktular yani. O anda çocuklar da korktu.
Ya gördü diyemiyor yani işin gerçeği. O anda ağlamaktan yani biz ananı veya bacını gördük deme lüksümüz yoktu. Göremedik, ulaşamadık demek zorunda kaldık.
Bu evimi daha önce deprem olduktan sonra AFAD'a bildirdim. Safranbolu Belediye Başkanı'na bildirdim. Hani gelebilecek bir depremzade olsa hemen karşılıksız 5 yıl kesin yani buradan para talep etmeyeceğime dair ben bu evi bunlara tahsis edeceğimi söyledim. İki günden beri uğraşıyoruz. Sağ olsun Çağçelik personeli hastanesi gittik. Arkadaşımız iş, ben de devletten bir şey beklemiyorum dedi. Ben de çalışmak istedi söyledi. Divan ben devletten yardım alamayacağını söyledi. Ben de getirdim bunu Çağçelik'e. Sağ olsun Çağçelik'in personeli bize gerçekten çok sıcak karşıladılar. Hemen işe aldılar. Dün müracaat ettik. Bugün evraklarımız bitti. Yarın işbaşı yapıyor arkadaşımız. Burayı babamdan kalma bize. Babamdan bize kaldı. Burası zaten boştu. Biz de kendi imkanlarımızdan bu vatandaşlara verdik burayı. Yani oturdu, yani oturabildiği kadar otursun. Kesinlikle bir beklentimiz yok. Yeter ki bu vatandaşlarımızın gözyaşları dinsin yani. Bir saniye.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.